Merhaba değerli gençler. Ben Profesör Doktor Emre Tandırlı, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanlık görevini yürütüyorum. Evet, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğa geldiniz. Zorlu bir sınav sürecini geride bıraktınız. Üniversite sınav sonuçları malumunuz açıklandı. Şimdi hayatınızı şekillendirecek en önemli kararlardan birini vereceğiniz tercih dönemindesiniz. Bu aşamada sizlerle fakültemiz hakkında bazı önemli bilgiler paylaşmak istiyorum. Fakültemiz 2012 yılında kuruldu. 2015 yılında ilk öğrencilerini gazetecilik bölümüne aldı. 2017 yılında Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümüne ilk öğrencilerimizi aldık. 2018 yılında Radyo, Televizyon, Sinema bölümünü kurarak bu bölüme ilk öğrencilerimizi aldık ve son olarak geçen sene 2024-25 eğitim öğretim yılında Görsel İletişim Tasarım bölümümüz kurularak ilk öğrencilerini almış durumdadır. Dolayısıyla şu an 4 tane bölümümüz aktif eğitim veriyor. Bu 4 bölümle birlikte fakültemiz iletişim sektörüne hazır, donanımlı ve yaratıcı bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Fakültemiz Bolu Merkez Kampüs'te cennet gibi yeşillikler içerisinde bir kampüs ortamı sunuyor. İstanbul ve Ankara gibi iki büyük metropolün tam ortasında yer alması lojistik ve ulaşım açısından da büyük avantajlar sağlamaktadır. Kampüsümüzde yüzme havuzları, spor sahaları, sosyal tesisler, yurt imkanları, yemekhaneler, yani yok yok diyebiliriz. Ayrıca 100 bin kitabın 100 bine yakın basılı kaynağa sahip Profesör Doktor Fuat Gezgin Kütüphanesi, Batı Karadeniz'in en önemli kütüphanelerinden bir tanesi bu kampüste bulunuyor. Hastanemiz yanı başımızda, diş hekimliği fakültemiz yanı başımızda. Allah göstermeye sağlık sorunlarında da bu büyük avantajlar sağlıyor üniversitelerimiz. Batı Karadeniz bölgesinin en beynelmilel hastaneleri hemen yanı başımızda burada, İzzet Baysal Hastanesi. Fakültemizde sadece teorik değil, uygulamalı eğitime de büyük önem veriyoruz. Donanımlı bilgisayar laboratuvarlarımız, Radyo Ünü 14 şu an aktif yayın yapan bir radyo bu. Profesyonel TV stüdyomuz, kamera ve çekim ekipmanlarımız, öğrenci gazetemiz ve yeni açılan iletişim atölyesi ile sizleri sahayı birebir yaşatan bir ortam sunuyoruz. Ayrıca birbirinden kıymetli duayen hocalarımız, alanında uzman, zengin bir dağarcığa sahip, yoğun yayın birikimine sahip çok kıymetli bir hoca kadromuzla beraber sizleri inşallah Bolu'ya bekliyoruz. Burada siz öğrenirken üretmeye başlayacak, daha öğrenciyken sektöre adım atma fırsatı bulacaksınız. Fakültemizde 90'a yakın öğrenci topluluğu bulunuyor. Bu topluluklara katılarak bu topluluklarda becerileri, sosyal becerilerinizi geliştirebilir, ekip çalışması, liderlik, etkinlik organizasyonu gibi alanlarda deneyim kazanabilirsiniz. Sosyal transkript ve çeşitli sertifikalar elde edebilirsiniz.
Fakültemizde isteğe bağlı staj imkanları, kampüs dışında da sektörel deneyim kazanma anlamında sizlere sunuluyor. Kariyer merkezimiz, yurt dışında eğitim imkanlarımız, Erasmus, Mevlana, Farabi gibi birimlerimizde sizlerin yurt dışına açılmasını, yurt dışındaki emsal üniversitelerden iletişim alanında emsal eğitimler almanıza da imkan sağlıyor. Mezun olduktan sonra ulusal ve yerel basın organlarında muhabirlik, kameramanlık, spikerlik, montaj, reji gibi özellikle radyo, televizyon, sinema bölümü öğrencilerimiz çalışabiliyorlar. Radyolarda çalışabiliyorlar. Televizyon kanallarında çalışabiliyorsunuz. Yine bizim yıl içerisinde yoğun bir etkinlik programımız var. Buraya biz İstanbul'dan, Ankara'dan çok ünlü sektörden önemli isimleri davet ediyoruz. Profesyonel deneyimlerimi sizlere aktarmak suretiyle sizlere faydalı olmaları açısından bunları biz organize ediyoruz. Ayrıca kamu kurumlarında, iletişim birimlerinde, açık kapı gibi birimlerde çalışma imkanlarınız mezun olduktan sonra oluyor. Özel sektörde de iş bulma imkanlarınız oldukça yüksek. Akademik yolda yürümek isteyenler için ise lisans programını bitirdikten sonra lisansüstü programlarla taçlandırmak mümkün. Tabii sosyal bilimler bizim lisansüstü eğitim enstitümüze bağlı olarak fakültemizin hocalarının ders verdiği, fakültemiz kadrosunun bilfiil ders verdiği çok kıymetli bir programlarımız var. İletişim Bilimleri Disiplinler Arası Yüksek Lisans Programımız, tezli tezsiz olmak üzere İletişim Bilimleri Disiplinler Arası Yüksek Lisans Programlarımız, gazetecilik Yüksek Lisans Programımız, gazetecilik doktor programımız mevcut. Buralarda hani akademik yolda yürümek isteyenler doktoralarını yapabiliyorlar, yüksek lisanslarını yapabiliyorlar. Tezli, tezsiz artık iş durumuna göre tercihlerini yapabiliyorlar. Ayrıca akademik kariyer hedeflemek için bunlar önemli bir avantaj. Ayrıca üniversitemiz 5 yıllık tam kurumsal akreditasyon almıştır. Bu da çok önemli bir gelişme, çok olumlu bir gelişme. İletişim Fakültemiz ayrıca iletişim alanıyla alakalı olan İLEDAK akreditasyonuna da başvuru sürecindedir. Kalite standartlarını sağlayan altyapımız sayesinde geleceğinizi emin ellerde olduğunu düşünebilirsiniz. Bizler geleceğinizi inşa ediyoruz hep beraber. Hali hazırda bizim idari kadrolarımız olsun, ders yapılanmalarımız olsun, dış paydaş ilişkilerimiz olsun, sektörel vizyonumuz olsun ve yaptığımız faaliyetler olsun, toplumsal katkı çalışmalarımız olsun, pek çok alanda zaten şimdi ölçütlere baktığımız zaman İLEDAK akreditasyonuna uygun şartları sağladığımızı görüyoruz. İşin sadece kırtasiyesi kaldı. Bundan sonraki aşamada inşallah başvuru sürecinin neticesine göre biz de işte artık kaç yıllıksa akreditasyonumuzu, iletişim alanı akreditasyonumuzu inşallah alacağız. Ama üniversitemiz çatısında şu an bizim hep beraber başardığımız bir müjdeli haber olarak iletebilirim ki 5 yıllık tam kurumsal akreditasyon da alınmıştır. Bunun da müjdesini paylaşalım değerli gençler. Ayrıca sizlere tabii bu tercih sürecinde Fakülteyle ilgili bilgiler aktarmaya devam etmek anlamında şunları aktarabilirim. Şu an bizim 21 adet dış paydaş protokolümüz bulunmaktadır. Nedir bu dış paydaş protokoller? Bizim sektörle bağlantılı olarak, örneğin bir gazeteciler cemiyeti, efendim bir burada yakın, şimdi tabii reklama girer, isim zikredemiyorum ama çeşitli firmalarda, özel, devlet, mesela örneğin şunu söyleyebilirim, Valilik Açık Kapı birimiyle bizim şu an dış paydaş protokolümüz, o reklama girmez. Mezun olduktan sonra kamu sektöründe çalışabiliyorsunuz. Daha okurken gidip saha ziyaretleri yapabiliyorsunuz. Örneğin bir açık kapı birimi nasıl çalışıyor, bununla ilgili bilgi edinebiliyorsunuz. Gerçek projelerde görev alabiliyor, sektörü yerinde tanıyabiliyorsunuz. Mezun olmadan iş bağlantıları kurma fırsatı elde edebiliyorsunuz. Ayrıca okurken çalışma bursları ve ek kazançlar elde edebiliyorsunuz. Üniversitemizde geçen sene başlatılan İşkur Gençlik Programı kapsamında öğrencilerimiz çok aktif bir şekilde fakültemizin faaliyetlerinde görev aldılar. Bu çok sevindirici oldu. Bizim için de çok güzel bir gelişme oldu. Öğrencilerimiz için de bir deneyim kazanma anlamında çok önemli bir atılım oldu. Bu sayede hem gelir elde etti öğrencilerimiz hem de profesyonel ortamda kendilerini geliştirme imkanı buldular burada bizlerle beraber. Yani birer meslektaş oldular bizim için, öyle söyleyebilirim. Burada İşkur ofisi verdik onlara, İşkur Gençlik Programı Çalışma Ofisi verdik. Burada hani bilfiil bilgisayarların başında çalıştılar bizim için. Yeni medya içerikleri ürettiler, tanıtım, işte haber metinleri düzenlediler. Efendime söyleyeyim, bin bir çeşit iletişimle alakalı yoğun faaliyetler içerisinde bulundular bizim için. İşkur Gençlik Programı çerçevesinde. Her yıl düzenlediğimiz 150'ye yakın bilim insanını ağırladığımız uluslararası bir sempozyum düzenliyoruz. İkincisini düzenledik. Şimdi inşallah üçüncüsünü planlıyoruz. BAİBÜ Refik 2025, BAİBÜ Refik 2026 inşallah bu sene Mayıs ayında gerçekleştireceğimiz bir uluslararası sempozyum, büyük ölçekli bir organizasyon bu. Bu organizasyonda aktif rol alabiliyorsunuz. Dolayısıyla da değerli gençler, tercih döneminde en doğru kararı verebilmeniz için sizlere fakültemizi tüm yönleriyle anlatmaya çalıştım. İnanıyorum ki siz bu fakültede sadece birer öğrenci değil, düşünen, üreten, fark yaratan, geleceği şekillendiren birer iletişimci olacaksınız inşallah. Hayallerinizin peşinden gitmekten çekinmeyin. Tercihleriniz geleceğinizi belirler, bunu unutmayın. Gelin bu geleceği beraber inşa edelim. Burada Bolu'da, doğanın başkentinde bu geleceği gelin beraber inşa edelim diyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın değerli gençler.